Aslında iki takım da gruptan çıkmayı garantilemişti. En iyi ikincilik için belki galip taraf, galip olan takım biraz daha avantaj sağlayacaktı. Biz başaramadık. Arkadaşları tebrik ediyoruz. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Aslında maç uzun süre başa baş geçti. Ee, son dakikalara yaklaşırken e, fark açıldı biraz.
Evet. Ya biraz tabii kondisyon problemi ortaya çıktı. İleriki maçlarda da çalışıp bunu da gidermeye çalışacağız.
Evet. E, Cem, sen neler ekleyeceksin maç hakkında?
Yani e, kenardan çok fazla destek veremedim elbette ki. E, daha iddialı olduğunu olduğumuzu düşündüğümüz bir maçtı. E, ancak anladığımız kadarıyla rakibimiz bizden daha iyi hazırlanmış. E, tabii ki kendilerini tebrik ediyoruz. E, bizim için tabii şu anda önemli olan bir üst tura çıkmış olmayı garanti, yani çıkmış olduğumuzu düşünüyoruz. Puanlamadan henüz e, net değiliz ama e, muhtemelen bir üst turdayız. Bundan sonraki maçlarda daha dikkatli oynayacağımızı düşünüyorum.